Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor Emanet dizisinden yepyeni müthiş görüntülerimizi sizlere de sunuyorum. Yeni özel görüntüleri sizlere sunmaktayım. Emanet dizisinden muhteşem görüntüleri sizlere de sunuyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Yeni olan görüntüleri hemen sizlere de bölüşmekteyim. Muhteşem fotoğrafları sizlere de sundum. Emanet dizisinin en son görüntüleriyle karşınızdayız. Herkesi şok eden muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursunuzsa sevinirim.